Özgür TV'den herkese iyi akşamlar. Günün gelişmeleriyle yeniden karşınızdayız. Meclisin 28. yasama dönemi başladı. Yeşil Sol Parti meclis görev dağılımını yaptı. Seçimlerin ardından başlayan zamlar ve döviz kurlarında yükseliş sürüyor. Günün diğer gelişmeleriyle Özgür Haberler başlıyor. Meclisin 28. yasama dönemi milletvekillerinin yemin töreniyle başladı.
Meclisin 28. yasama dönemi milletvekillerinin yemin töreniyle başladı. Soyadı ve adlarının alfabe sırasına göre yemin eden milletvekilleri böylece resmen göreve başlamış oldu.
Toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma.
Genel Kurulu'nun Meclis Başkanlığı görevini geçici olarak en yaşlı üye sıfatıyla MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli yönetiyor. İç tüzüğe göre aralarında Yeşil Sol Parti Mardin Milletvekili Beritan Güneş Altın'ın olduğu en genç 6 milletvekili geçici olarak katip üyelik yapıyor. Geçici Başkanlık Divanı, Meclis Başkanı ve Başkanlık Divanı seçimine kadar görev yapacak. Yemin töreniyle birlikte Meclis Başkanı seçim süreci de başlamış oldu. Meclis Başkanı seçildikten sonra Başkanlık Divanı ve komisyonlar oluşturulacak. Yeşil Sol Parti ve CHP milletvekilleri meclise gelen faşist şef Erdoğan'ı ayağa kalkmayarak protesto etti. Herhangi bir sebepten ilk birleşime katılamayan milletvekilleri ise sonra yemin edebilecek. TİP Hatay milletvekili seçilen Gezi tutuklusu Can Atalay tahliye edilmediği için yemin törenine katılamadı.
Yeşil Sol Parti seçilen milletvekilleriyle toplantı yaptı, meclis görev dağılımı gerçekleştirildi.
Yeşil Sol Parti 14 Mayıs genel seçimlerinde seçilen milletvekilleriyle toplandı. Eş sözcüler Çiğdem Kılıçgün Uçar ve İbrahim Akın ile HDP eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar'ın başkanlık ettiği toplantıda meclis görev dağılımı da yapıldı.
İstanbul Milletvekili seçilen Sırrı Süreyya Önder Meclis Grup Başkan Vekili, Siirt'ten Milletvekili seçilen Tuncer Bakırhan Meclis İdare Amiri, Adana'dan Milletvekili seçilen Tülay Hatimoğulları ise Meclis Başkan Adayı olması kararlaştırıldı. Yeşil Sol Parti'nin Grup Başkan Vekilliği görevini ise gerçekleştirilecek kongreye kadar Erzurum'dan milletvekili seçilen Meral Danış Beştaş ve Antalya'dan milletvekili seçilen Saruhan Oluç yürütecek.
Seçim sürecinin adil olmadığını, nefret ve ötekileştirici söylemlerle demokrasiye gölge düşürüldüğünü belirten insan hakları savunucuları, hak mücadelesinden vazgeçmeyeceklerini söyledi.
Irkçılık ve mülteci düşmanlığı söylemlerinin damgasını vurduğu seçimlerin ardından düşmanlık ve nefret dili seçim sonrası da sürdürülüyor. Seçim sürecinde yürütülen kampanyaları, yaşanan hak ihlallerini ve yeni dönemi değerlendiren İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi Başkanı Zafer İncin, gerçekleşen seçimlerin adil olmadığını söylemek için muhalif olmaya gerek olmadığını söyledi.
Çok adil bir seçim sürecinin ne yazık ki Türkiye'de yürütülmediğini ve seçimin demokratik bir seçim noktasında çok ciddi bir gölge düştüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz.
İncin, seçim sürecinde yürütülen ötekileştirici, ırkçı söylemlerle kitlelerin konsolide edildiğini belirtti.
Bizim nefret dili olarak tanımlayacağımız dil üzerinden bir kutuplaşma tekrardan yaratıldı ve belki daha da derinleştirildi. Şu an Türkiye'de tam ortadan ikiye bir bölünme rahatlıkla söylenebilir.
Yaşanan hak ihlallerine karşı çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz diyen İncin son olarak şunları söyledi.
Türkiye'nin demokratikleşme, evrensel ilkeleri özümseme ve bunu kendi içerisinde uygulama noktasında kaybedecek bir günü bile dahi yok.
İnsan Hakları Gündemi Derneği Başkanı Özlem Yılmaz ise gerçekleşen iki seçimin de adil geçmediğini dile getirdi.
İçişleri Bakanı aslında istifa etmesi gerektiği halde İçişleri Bakanı olarak görevine devam etti ve devlet olanakları seçimde bir partinin lehine kullanılmış oldu. Seçim bu anlamda adil değildi.
Kürtlere ve mültecilere yönelik ayrımcılığa dikkat çeken Yılmaz şunları söyledi.
Devlet değil göçmenler suçluymuş gibi, her şey göçmenlerin suçuymuş gibi gösterildi. Aslında sistemin ve devlet politikasının yarattığı sorunlar bunlar. Biz onları olabildiğince korumak zorundayız. Onların geri gönderilmesi üzerinden bir seçim kampanyası yürütülmüş oldu.
Nazi Almanya'sında yaşananlarla Türkiye'de yaşanan durumun benzer olduğuna dikkat çeken Yılmaz sözlerini şöyle tamamladı.
Ekonomik krizin ben ne yazık ki daha demokrat, daha ilerici güçleri değil, daha geriden olan politikaları yükselteceği konusunda kaygı taşıyorum. Hepimizin işi biraz daha zor olacak ama bir çay koyup yeniden başlayacağız mücadeleye, bırakmayacağız.
İstanbul'da da sokakta mikrofon uzatan halk seçimlerin adil koşullarda gerçekleşmediğini belirterek memnun değiliz, önümüzdeki 5 yıl nasıl geçecek bilemiyoruz dedi.
Bizim istediğimiz yönde gitmedi. Memnun değiliz. İnşallah geriye doğru gitmeyiz. Hayat çok pahalı, kiralar çok pahalı. Ben mesela 7 bin lira kira vererek oturuyorum. Bir emekli maaşıyla zor geçiniyoruz.
Bundan sonra olur. Önümüzde bir 5 sene var. Belki de 5 sene de sürmeyebilir yenilik. Bakacağız.
Ya biz gençlik olarak memnun değiliz ama zaten nasıl böyle bir sonuç çıktı biz onu da bilmiyoruz. Memnun değiliz genel olarak.
Seçim sonuçları sağlıklı ve doğru bir sonuç olmadığını düşünüyorum. O bence hiç adil bir sonuç değil. Doğru da değil.
Hükümetin değişmesi taraftarıydım. Çünkü mevcut olan şeylerden hepinizin haberi var. Bütün insanların da haberi var. Açıkçası yenilik istiyorum.
Memnun değilim. Hatta çok rahatsızım. Çünkü benim haklarım hiçe sayılacak. Böyle bir sisteme geçtik. Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim konuşmasında bile LGBT'lere yönelik yok sayma babında konuşmalar var. Bu yüzden kendimi ülkemde güvende hissetmiyorum.
Hani bir anlam veremedik yani. Oldu bittiye geldi gibi bir şey oldu. Yani ben memnun değilim bu seçim sonuçlarından. Gelecekte hiçbir umudum yok. Gelecekle ilgili çok büyük kaygılarımız var bu ülkede ve şu 5 yılın da geçmesi biraz zor olacak. Yani sancılı bir dönem olacak.
İHD Ankara ve Amed şubeleri barış nöbetinde seçim sonuçlarına dikkat çekti. İktidarı sandığın ortaya koyduğu demokratikleşme ve değişim talebine uygun adımlar atmaya çağırdı.
İnsan Hakları Derneği her ayın ilk cuma günü gerçekleştirdiği barış nöbeti eylemini Ankara ve Amed'de gerçekleştirdi. 11. nöbette konuşan İHD Ankara Şube Başkanı Sevil Turgut, fırsat eşitliğinin olmadığı koşullarda yapılan seçimlerin sonuçlarına dikkat çekti.
Bu seçimin önemli sonuçları oldu. Her şeyden önce coğrafyanın yarısı demokratikleşme talebini ortaya koydu. İnsan hakları savunucuları olarak iktidarın coğrafyanın yarı çoğunluğunun demokratikleşme isteği gerçeğini kabul etmesi gerektiğini görüyoruz. Yeni dönemde artık gerek iç hukuka gerekse uluslararası hukuka uygun bir pratiğin sergilenmesini talep ediyoruz.
İfade özgürlüğünün önündeki engellerin kaldırılmasını istedi.
Yine nüfus sayısının yarı oranındaki kadınlar büyük bir mücadeleyle kazandıkları İstanbul Sözleşmesi'nin geri gelmesini arzulamaktadır. Özellikle kadına yönelik şiddet konusunda Avrupa Konseyi tarafından hazırlanan ve bugüne kadar hazırlanmış olan en yeterli sözleşme olan İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden imzalanmasını talep ediyoruz.
Sevil Turgut, iktidarı ötekileştirici dil ve politikalarına son vermeye çağırdı.
İnsanların güven içinde yaşamaya ihtiyaçları ve hakları var. Bu nedenle iktidarın muhalifleri hedef haline getirmekten vazgeçmesini talep ediyoruz.
İHD Eş Başkanı Sevil Turgut, hasta tutsakların durumuna, LGBTİ artılara yönelik saldırılara dikkat çekti, toplumun tüm kesimlerini mücadeleyi büyütmeye çağırdı. Amed'de gerçekleştirilen 8. Barış Nöbeti'nde konuşan İHD Şube Sekreteri Yakup Güven de seçim sonuçlarına dikkat çekti ve iktidara çağrı yaptı.
İnsan hakları savunucuları olarak siyasi iktidarın toplumdan yükselen bu itirazı dikkate almaya, acil bir şekilde artık hiçbir soruna çözüm olmayan mevcut anayasa yerine sivil, demokratik ilkeleri esas alan ve Türkiye toplumu içinde yaşayan tüm etnik, dini, cinsiyet gruplarını kapsayan yeni bir anayasa yapım sürecine başlanması gerekmektedir.
Döviz kurlarında yükseliş sürüyor. Serbest piyasada dolar 20,92 liradan, euro ise 22,77 liradan güne başladı. Bankaların dolar satış kuru ise 22 lira seviyesinde.
28 Mayıs'ta gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci turunun ardından tarihi zirvelerini gören döviz kurlarında artış sürüyor. Döviz kurları tüm zamanların en yüksek seviyelerini görerek rekorlarını bugün de yeniledi. Dolar kuru önceki kapanışına göre %0,47 yükselerek 20 lira 90 kuruşa ulaştı. Kapalı çarşıda 20 lira 92 kuruştan alınan dolar 21 lira 30 kuruş seviyelerinde satılıyor. Bankaların dolar satış kuru ise 22 lira seviyesinde. Euro ise yeni günde %0,13'lük yükselişle 22,77 seviyesinden işlem görüyor. Dün doların satış fiyatı 20 lira 81 kuruş, Euro'nun satış fiyatı ise 22 lira 32 kuruş olmuştu.
Seçim sonrası alkol ve akaryakıtla başlayan zam yağmuru artarak devam ediyor. Kayseri'de ekmek 5 liraya yükseltildi. Hafta başından beri uygulanan zamlardan sonra kırmızı etin kilosu 500 lirayı geçti.
Seçim sonrası alkol ve akaryakıtla başlayan zam yağmuru artarak devam ediyor. Seçimin ertesi günü rakı fiyatlarının artışıyla başlayan alkol zamları dün de devam etti. 100 santilitrelik vodka 599 liraya yükselirken 75 santilitrelik şarap 149 liraya yükseldi. Tekel Bayiler Platformu Başkanı Özgür Aybaş da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda sigaraya 7 ile 10 lira arasında zam beklentisi nedeniyle sigara satışlarının durdurulduğunu belirtti. Zamlar sigara ve alkol fiyatlarıyla sınırlı kalmadı. Kayseri'de Fırıncılar ve Uncular Odası 4 liraya satılan 200 gramlık ekmeğin 5 liraya yükseleceğini duyurdu. İstanbul'da da 240 gram ekmeğin 6 liradan satıldığını hatırlatan Ekmek Üreticileri Sendikası Başkanı Cihan Kolivar, ekmeğin gramajının 260'a, fiyatının ise 10 liraya çıkarılması için çalışma yapıldığını belirtti. Haftanın başından itibaren özellikle kırmızı et fiyatlarında da ciddi yükselişler yaşandı. Bazı marketlerde kırmızı etin kilosu 500 TL'nin üzerine çıktı.
Döviz kurlarının yukarı yönlü hareketi devam ederken bazı otomobil firmaları da fiyatlarına zam yaptı. Yaklaşan Kurban Bayramı öncesi kurban bağışı toplamaya başlayan Kızılay kurban bedeline bu yıl %141 zam yaptı. Geçen yıl 2470 TL olarak alınan kurban bedeli bu yıl 5950 TL'ye, yurt dışı için de 2650 lira olarak belirlendi.
Sırada günün gelişmelerinden derlediğimiz haber turumuz geliyor ekranlarınıza.
ÖSYM 17-18 Haziran'da yapılacak olan 2023 Yükseköğretim Kurumları sınavına girecek öğrencilerin sınav yerlerini belirledi. Deprem gerekçesi ve kapasite azlığı gerekçesiyle öğrencilerin YSK sınav yerlerinin farklı şehirlere verilmesi tepkilere neden oldu. Eğitim Sen Abet Birnoğlu Şubesi Eş Başkanı Emine Akşahin karardan vazgeçilmesi çağrısı yaptı.
Bu yanlıştan geri dönülmesi gerektiğini, henüz zaman var, geç değil. Bu yerlerin düzeltilmesi, gençlerimizin burada kendi memleketlerinde, farklı okullarda, belirtilen okullarda sınava girmeleri gerektiğini düşünüyoruz ve ifade ediyoruz.
Ege Üniversitesi'nde yapılmak istenen 2. Onur Pikniği'nin faşist gerici çeteler tarafından tehdit edilmesine karşı İzmir Barosu önünde açıklama yapmak isteyen üniversiteli LGBT artılara polis saldırdı. Polis saldırısının ardından İzmir Barosu polislerce ablukaya alındı. Boğaziçi Üniversitesi akademisyenleri ve öğrencileri kayyum rektör yardımcısı Fazıl Önder Sönmez'in üniversite bileşenlerini tehdit etmesinin ardından akademisyenler ve öğrenciler direnişinin 880. gününde 599. kez rektörlük binasına sırt dönerek kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz dedi. Akademisyenler atanmış yönetimin gönderdiği yazının ifade özgürlüğünü tehdit ettiğini söyleyerek tepki gösterdi. İzmir Dersim Dernekleri Dersim'den Trabzon'a giden yolcu otobüsüne ve aracın içindeki yolculara yapılan tehdit ve ırkçı saldırıları kınayarak tepki gösterdi. İHD İzmir Şube binasında yapılan açıklamada konuşan Dersim Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Gamze Yentür, seçimlerin ikinci turu tamamlandıktan sonra kutlamaların nefret gösterisine dönüştüğünü belirtti.
Bizler için bu tarz saldırganlıklar ne ilk ne de sondur. Bizler tabiri caizse bu saldırganlıklara şerbetli bir halkız. Öncelikle devlete ve onun temsilcisi mevcut hükümet ile ortaklarına sesleniyoruz. Toplumu daha fazla kutuplaştırıp birbirlerine düşman haline getirmeyin. Bu dil ve politikadan vazgeçin.
Şırnak'ın İdil ilçesine bağlı Dela ve Kasre köyünde DEDAŞ elektrik sayaçlarını direklere çıkartılmasına karşı çıkan 500 evin elektriğini kesti. DEDAŞ'a karşı çıkan köylülerin evlerini ablukaya alan korucuların köylülere oylarınızı başkasına vermeseydiniz bunlar olmazdı dediği belirtildi.
Zonguldak'ta geçen yıl kızını 14 kez cinsel istismarda bulunduğu öne sürülen baba hakkında eşinin şikayeti sonucu dava açılmıştı. Önceki duruşmada mütalasını veren savcı sanığın 47 yıla kadar hapis ile cezalandırılmasını istedi. Tutuklu yargılanan cinsel istismarda bulunan babaya 28 yıl hapis cezası verildi, iyi hal indirimi uygulandı. Ağrı'da kayıp ihbarı yapılan 6 yaşındaki çocuğun cesedi foseptik çukurunda bulundu. Öğle saatlerinde ailesinin yanındayken kaybolan 6 yaşındaki çocuğun cesedi, anne babası ile birlikte gittiği ahırın arka tarafında yer alan foseptik çukurunda kepçe desteğiyle yoğunlaştırılan aramada çocuğun cansız bedenine ulaşıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kadınların Birleşik Devrim Hareketi, Ocak ayında ölümsüzleşen YJA Star ve HPG Komuta Konseyi üyesi Leyla Sorxin'i andı.
Kadınların Birleşik Devrim Hareketi 2023 Ocak ayında ölümsüzleşen PAJK Meclisi, YJA Star ve HPG Komuta Konseyi üyesi Leyla Sorxin için açıklama yaptı. KBDH, Leyla Sorxin ve tüm öncü kadınların emekleriyle zafere yürüdüklerini vurguladı. Faşist Türk Burjuva Devleti'nin kadın hareketini tasfiye etmek istediğini fakat sonuca ulaşamadığını kaydeden Kadınların Birleşik Devrim Hareketi şu çağrıyı yaptı. Onurunu, özgürlüğünü, kimliğini korumak isteyen tüm kadınları şehitlerimizin ortaya çıkardığı değerlere sahip çıkmaya, Türkiye ve Kürdistan devriminin zafer yürüyüşüne katılmaya çağırıyoruz. Bu temelde Birleşik Kadın Mücadelemizin politik askeri örgütü olan Kadınların Birleşik Devrim Hareketi'ne güç verelim, milis ve gerilla eylemlerini yükseltelim.
Sırada Orta Doğu'dan gelişmeler var.
Mahmur Halk Meclisi Eş Başkanı Yusuf Kara, Irak ordusunun 20 Mayıs'tan bu yana kuşatmaya çalıştığı Mahmur kampındaki son duruma ilişkin Mezopotamya Ajansı'na konuştu. Kara, Türkiye'nin isteği üzerine kampın ablukaya alınmak istendiğini söyledi.
Tabii ev îzolekirin bi destê dewleta Türk bi hevkariya wan pêk tê. Zextên dewleta Türk li ser dewleta Iraqê hene. Ji ber wê li ser wan zextan diçin hevpeymanan, diçin minaqeşan. Dixwazin wek gelê Mexmûr ji xwe re heta radeyekî wek amûrekê bi kar bînin.
Yusuf Kara, Mahmur halkının hiçbir zaman diz çökmediğini vurguladı, çözüm için Irak hükümetiyle görüşmeler yaptıklarını aktardı. Kara, ablukada KDP'nin de rolünün olduğunu söyledi. HPG Basın İrtibat Merkezi işgalci Türk Devleti'nin Mayıs ayında medya savunma alanlarına yönelik gerçekleştirdiği saldırıların bilançosunu açıkladı. Açıklamada Türk ordusunun korucularının katılımıyla Kuzey Kürdistan'da operasyon düzenlediği, savunma pozisyonundaki gerillalar ile askerler arasında sıcak çatışmalar yaşandığı ifade edildi. Türk devletinin saldırılar sırasında 8 kez kimyasal silah kullandığı belirtilen açıklamada şöyle denildi. Direniş mevzileri 126 kez savaş uçakları, 11 kez saldırı helikopteri, 435 kez havan, obüs, tank ve ağır silahlarla bombalanmıştır. İşgalcilerin gerçekleştirdiği saldırılar sırasında temas gerçekleşmiş, yaşanan çatışmalarda 54 işgalci ölmüş, 2 işgalci de yaralanmıştır.
Gerçekleşen düşman saldırılarında 13 yoldaşımız şehadete ulaşmıştır. Özerk yönetim Şam hükümetinin Sudan'da mahsur kalan kişileri tahliye etmeye çalışan özel komitelerini engellediğini ve Ecniyet Şam şirketine uçuş yasağı koyduğunu duyurdu. Sudan'da mahsur kalan Suriyelileri tahliye etme çabalarını sürdüren Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi, Şam hükümetinin kendisiyle anlaşmayı imzalayan havayollarının uçuşlarını engellediğini kaydetti. Kuzey ve Doğu Suriye Dış İlişkiler Dairesi yaptığı açıklamada özerk yönetimin Sudan'dan bugüne kadar 369 Kuzey ve Doğu Suriyeli yurttaşı tahliye ettiğini duyurdu.
Bültenimizde son olarak da dünyadan gelişmeler geliyor ekranlarınıza.
Beyaz Saray ile Cumhuriyetçiler arasında uzun süren müzakerelerin ardından üzerinde anlaşmaya varılan ve Temsilciler Meclisi'nde 117 oya karşı 314 oyla kabul edilen mali sorumluluk yasa tasarısı için ABD Senatosu'nda yapılan oylamada tasarı 36 hayır oyuna karşı 63 evet oyuyla kabul edildi. Borç limitinin 1 Ocak 2025'e kadar askıya alınmasını öngören tasarı ile federal hükümetin nakit sıkıntısı çekmesinin ve temerrüde düşmesinin önüne geçmek hedefleniyor. Norveç'in başkenti Oslo'da 31 Mayıs'ta başlayan NATO Dışişleri Bakanlarının toplantısına karşı protesto eylemi yapıldı. NATO'yu Durdur ve Friedensstift 2022 örgütleri tarafından düzenlenen ve 13 kuruluş tarafından desteklenen NATO karşıtı eylem çarşamba günü meclis önündeki Eidvolis meydanında yapıldı. Protesto eyleminde NATO'nun emperyalist bir savaş örgütü olduğu, ülkelere barışı değil savaş ve yoksulluğu götürdüğü Irak ve Afganistan örnekleriyle dile getirildi. Sudan'da ordu ile paramiliter hızlı destek kuvvetleri arasında süregelen çatışmalar nedeniyle on binlerce Sudanlı sınırı geçerek Çad'a sığındı. Çölde kurulan derme çatma çadırlarda on binlerce Sudanlı yaşam mücadelesi veriyor. Çatışmaların başından bu yana Sudan'da 709 kişi öldü, 5424 kişi yaralandı. Çatışmalar komşu ülkelere geçen 350 binden fazla insan da dahil olmak üzere yaklaşık 1 milyon 400 bin insanı evlerini terk etmek zorunda bıraktı. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi'nin yapıldığı Moldova'da Kosova Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani ve Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić ile ayrı ayrı görüştü. Bu görüşmelerin ardından Borrell ile Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve Almanya Başbakanı Olaf Scholz da Kosovalı ve Sırp liderlerle bir araya geldi. Borrell temaslar hakkında yaptığı açıklamada Kosova'nın kuzeyindeki tehlikeli durumu ele aldıklarını belirterek "Üç açık talebimiz var: yerel seçimlerin hemen yenilenmesi, Kosovalı Sırpların katılımının sağlanması ve AB kolaylaştırıcılığındaki diyalog kapsamında Sırp çoğunluklu Belediyeler Birliği'nin kurulması için çalışmaların başlaması." Borrell bunların olmaması ilişkilerimizde ciddi sonuçlar doğuracaktır ifadesini kullandı.
Özgür Haberler'in böylece sonuna geldik ancak yayınımız burada bitmiyor. Saat başında Özgür Rojava ekranlarınızda olacak. Haftaya yeniden Ezilenlerin gündemiyle Özgür Haberler karşınızda olacak. İyi akşamlar.